Kimse bunu beklemiyordu. Aile Bakanlığı başvuru yapana on beş Ekim'de üç bin üç yüz kırk T L sosyal yardım verecek. Aile Bakanlığı son dakika sosyal yardım duyurusu. Hemen başvuru yapana on beş Ekim'de üç bin üç yüz kırk T L sosyal yardım verilecek. Başvuru ve ödeme detayları belli oldu. Aile Bakanlığı yardıma muhtaç kişilerin imdadına Ekim ayında da yetişmeye devam ediyor. Herkese ihtiyacına göre sosyal yardım ödemesi veren bakanlıktan bu sabah yeni bir yardım duyurusu daha geldi. Hemen başvuru yapanlar on beş Ekim'de üç bin üç yüz kırk T L ödeme alacak. Aile Bakanı ödemeleri bizzat duyurdu ve ayrılan bütçeyi açıkladı. Aile Bakanlığı sosyal yardım başvuru ve ödeme detayları haberimizin devamında. Aile Bakanlığı evde bakım maaşı ödemeleri ile ilgili detayları bugün itibarıyla paylaştı. Üstelik hala başvuru yapmamış olanların da başvuru şansı devam ediyor. Peki evde bakım maaşı kimlere veriliyor? iki bin yirmi iki evde bakım maaşı ne kadar oldu? Evde bakım parası başvurusu nasıl yapılır? Aile Bakanlığı tarafından evde bakıma muhtaç hasta, yaşlı ve engelli kişilerin yakınlarına bakıma muhtaç kişinin ihtiyaçlarını karşılamak üzere evde bakım maaşı ödemesi yapılıyor. Evde bakım parası alabilmek için bakanlık tarafından belirlenen bazı kriterlere uygun olmak gerekiyor. Bu kriterler arasında bakıma ihtiyacı olan kişinin tam teşekküllü bir hastaneden alınmış sağlık raporunu ibraz etmek yer alıyor. Aynı zamanda bakıma muhtaç kişinin yaşadığı hane içinde kişi başına düşen gelirin asgari ücretin üçte birinden yani iki bin yirmi iki yılı itibarıyla bin sekiz yüz otuz üç liradan az olması şartı aramıyor. Devletin ihtiyaç sahibi vatandaşlara verdiği tüm sosyal yardım ödemeleri gibi evde bakım maaşı da her altı ayda bir enflasyon verileri doğrultusunda yeniden belirleniyor. Evde bakım maaşı da Temmuz ayında enflasyon verileri oranında zamlandı. iki bin yirmi iki yılının ilk altı aylık döneminde iki bin yedi yüz altı T L olarak ödenen evde bakım maaşı iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısı için üç bin üç yüz kırk T L olarak hesaplara yatmaya başladı. Evde bakım maaşı imkanından faydalanmak isteyen vatandaşlar ya da hali hazırda faydalananlar Ekim ayı iki bin yirmi iki evde bakım maaşı ne zaman yatacak sorusuna da yanıt arıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından her ay düzenli olarak yapılan evde bakım parası ödemeleri ayın on beşi ile otuz arasında hesaplara yatıyor. Evde bakım maaşı sorgulama işlemleri için devletten kimlik numaranız ve şifreniz ile giriş yaptıktan sonra evde bakım maaşı yazarak arama yapabilirsiniz.